Her- herkese selam gençler. Ben Burak hocanız. Bugün sizlerle birlikte A Y T Kimya Denemesi iki videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? A Y T'de çıkma ihtimalinin yüksek olduğu soru tarzlarından bir deneme daha yapacağız. Hocam bir denemeyle yakalasaydık bir denemeyle yakalama ihtimalimiz yok ama on deneme yaparsak on denemeyle atıyorum mesela on üç sorunun on tanesini yakalama gibi bir ihtimalimiz var. O yüzden bugünden dün başladık. Toplamda on deneme paylaşmayı sırayla düşünüyorum. Ve ikinci denemedeyiz. Lütfen sen de denemeyi önce çöz, sonra çözümlerini dinle diyorum. Ya da her soruda durdur ve önce çöz, sonra da ne yap arkadaşım? Videoyu izle diyorum. Eğer kanala abone olmadıysan e, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Bunu özellikle artık her deneme videosunda söyleyeceğim demiştim. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce abone oluyoruz, sonra beğeniyoruz ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Neyse, bu işin esprisi. Gelin biz hemen e, A Y T Kimya Denemesi iki videosuna başlayalım. Sevgili arkadaşlar, ilk soruda bize molarite üzerinden bir soru sorulmuş. Gayet güzel bir soru. Bak, molarite bizim için önemli. Molariteden soru gelmesini beklerim. Bunu söyleyeyim. Bak, elimde sıfır virgül dört molarlık dokuz yüz mililitre sodyum klorür varmış. Biz bunu sıfır virgül dört molardan kaç molar yapmak istiyoruz? bir virgül iki molar yapmak istiyoruz. Burada basitçe bir denklem üzerinden, bir formül üzerinden gidebiliriz. Hani dokuz yüz mililitrelik bir çözeltiyi bir virgül iki molar yapmak istiyorsun ya. Bize kaç gram su, kaç mililitre su buharlaştırılmalıdır diyor ya. O zaman yapman gereken formül M bir V bir eşittir M iki V iki. Yani başlangıç molariten sıfır virgül dörtten kaç olsun? bir virgül iki olsun. sıfır virgül dört çarpı dokuz yüz mililitre eşittir. Son molariten bir virgül iki molar olsun diyor. O zaman son hacmin ne olsun? Son hacmin canlar buradan altı yüz mililitre pardon e, son hacmimiz buradan üç yüz mililitre gelir. Nasıl yaptık? sıfır virgül dört ile sadeleştirdik. Sağ tarafta üç var. dokuz yüzü üçe böldük ve üç yüz mililitre. E dokuz yüz mililitrelik bir şeyin üç yüz mililitreye inmesi için ne kadar su buharlaştırılması lazım? altı yüz mililitre. Diyeceksin ki hocam soru çok basit bir soruydu. Ya ama böyle sorularla karşılaştık. Tamam mı? O yüzden on üç sorunun üç dört tanesi, beş tanesinin bu veya bunun bir tık yakınında olması lazım. Birkaç tanesi daha zor. Yani gidip on üç sorunun on üç sorusu da karmaşık olamaz. Geldim şimdi sağ taraftaki soruya. Sağ taraftaki soruda arkadaşlar bize bir K Ç sorusu sorulmuş. Bak, amonyak tepkimesini aldım. Bir önceki denemede de özellikle amonyağı seçmiştim. Bu tepkimedeki girenler ve ürünlerin tamamı gaz. Tamamı gazsa o zaman hepsi K Ç'de yazılacak.
Kabımız bir litre. Kabımız bir litre olduğu için bunu özellikle şöyle belirtiyorum. Ve dört mol kimle amonyak konularak tepkimeye başlatılıyor. Başlattık. Yani başlangıcımız dört mol. Ve bunun ne kadarı? yüzde ellisi ayrışmış. E yüzde ellisi ayrıştıysa dörtten ikiye ayrıştır. Yarısı kadar yüzde ellisi olsun diye. Her iki ayrıştığında ne kadar oluşuyor? bir azottan üç de kimden oluşuyor? Hidrojenden oluşuyor. O zaman ikiye karşı bir mol oluştu. ikiye karşı üç mol oluştu. Denge anına geldiğimizde kimden ne kadar? iki mol amonyak, bir mol azot, üç mol de hidrojen. E, K Ç değerini yazdığında ürünler bölü girenler yazıyorsun. Yani hidrojenin küpü azot çarpı bölü amonyağın karesi. O yüzden bir daha yazmıyorum. Hidrojenden ne var? Hidrojenden üç mol var. Ama ben bunu molariteye çevirmem lazım. E, hepsi bir litre. O zaman mol aynı zamanda benim neyimi verir? Molaritemi verir. O zaman üçün küpü bölü çarpı bir. Azotun birini unutmadım. O da bir molar. Diğeri de iki molar. ikinin karesi. Buradan karşına kaç gelecek? dokuz bölü dört gelecek. Bak görün, A Y T'de gelen sorular bu şekilde temizce yapılacak olan sorulardır. Tamam mı? Aa, bu arada üçün küpü dokuz değildir. Bir an pat diye üçün küpüne şey, üçün küpüne dokuz yazdık. üçün küpü dokuz kere üç yirmi yedidir. O yüzden yirmi yedi bölü dört olacaktır. Sakın ha bu şekilde üçün karesini deyip de dokuz deme, küpü yirmi yedidir yani. Tamam mı? Özellikle seçtiğim, e, ayarladığım soruda böyle bir hata olması sıkıntı. Şimdi bak, enerji ile alakalı bir öncekinde e, standart mol oluşum entalpisini bulmuştuk. Burada ise H E S yapmak istiyoruz. H E S'ten bir soru gelebilir. Şimdi ben aşağıdaki tepkimeyi yukarıdaki üç tepkimeden yola çıkarak bulacağım. Girenlerde ne var? C iki H iki var. Bak ürünlerde de C iki H iki var. Hiçbir şey yapma. İlla üç tepkimeyi de ters çevireceğim, iki katını alacağım. Böyle bir şeyler şart değil. C iki H dört var. Ürünler. Ama ikinci tepkimede girenlerde o zaman birinci, şey, ikinci tepkimeyi ters çevirdik. Şimdi hidrojen benim için başlı başına bir sıkıntı olabilir. Eğer bir ve ikinci tepkimelerde hidrojen olsaydı. Ama bir ve ikinci tepkimelerde hidrojen olmadığı için bu benim için sıkıntı değil. Üçüncü tepkimeyi de aynen alırsın. Bak birinci tepkime aynen alıyorum. beş oksijen var. beş bölü iki O iki. iki karbon monoksit artı su. Tepkimeye herhangi bir değişiklik yapmadığım için delta H'ı da eksi bin iki yüz kırk oldu. İkinci tepkimeyi ters çevirdim. iki karbondioksit artı iki mol su. Ürünlerde ne var? C iki H dört var. Artı ne var? üç tane O iki var. Tepkimeyi ters çevirdim. Tepkimeyi ters çevirdiğim için işaretim bin dört yüz on, yani eksiği de artı döndü.
Üçüncü tepkimemde dikkat et, hidrojen bir bölü iki O iki. Yani bu tarz sorularda bunu böyle bir yazmanı beklerim. Bunu taraf tarafa yazıp eğer toplarsan net tepkime uyuyor mu uymuyor mu ona bakarsın. Eğer toplamların A Y T'de vaktin olacak, o yüzden acele etme, bir bak bakalım yani. Bak sulardan iki tane var, gitti. Tamam mı? Karbondioksitten şurada bir ikimiz var, bunu ıskalamışız. Şurada karbondioksitten iki var, burada iki var, birbirini götürdü. Şimdi oksijenlere bakıyorum. üç burada var. Burada iki buçuk, bir de burada var. E bunlar da birbirini götürdü. Çok kırmızı çizgimiz oldu. Değil mi? Şöyle yapalım. Şunlar da birbirini götürdü. Şimdi daha güzel oldu. E, geri kalanlarını topla. Geri kalanlarını topladığında net tepkimeyi veriyor. Şimdi net tepkimeyi vermenin heyecanıyla üçüncü tepkimede de hiçbir şey yapmadığımıza göre o da eksi iki yüz seksen beş. Korkma, buradaki işaretleri takılma. Buradaki değerler karmaşık diye düşünme. Topla. Önce eksileri topluyorum. Eksi bin beş yüz yirmi beş. Ben böyle zihinden toplamaya alışkınım bir tık ama sen bir taraf tarafa yaz, topla. Sonra ne var? bin dört yüz on var. Bu da pozitif. Bu ikisini topladık. Yani üçünü topluyorsun. Negatif mi çıkacak, pozitif mi çıkacak? Bu benim için önemli. Ne geliyor buradan? Eksi yüz. Eksi yüz beş geliyor. Eksi yüz beş geliyor. Şöyle hemen yapalım. bin iki yüz kırk artı iki yüz seksen beş eksi bin dört yüz on. yüz on beş geliyor. Değil mi? Yani evet, ben yüz beş buldum. Ben baktım şıklarda yüz beş yok ama yüz on beş geliyor. O yüzden cevabımız ne? Bursa olur dedik. on numara beş yıldız. Buradan yola çıkarak yaptık. Net tepkimemiz de zaten C iki H iki artı hidrojen. Aslında bu da nedir? Bir nevi e, alkinlerin alkene dönüşme tepkimesidir. Geldim sağ tarafa. Bu H E S soruları bir tık zaman alıyor olabilir ama devam et ve yap. Sonuna kadar git diyorum. Şimdi bak birazcık daha sağ tarafa gelelim. Şimdi bir mol sodyum hidroksit metalle, yani bu aşağıdaki metallerin hangisinin bir molü sodyum hidroksitle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı otuz üç virgül altı litre çıkar diyor. Hmm. Şimdi burada bir ipucu var. Sodyum hidroksit bizim için bir kuvvetli baz. Bu arada bu soru bizim için bir sulu çözelti asit baz dengesidir. Asit bazlarla alakalı. Sodyum hidroksit bir baz. Yani bir baz demire, kalsiyuma ve sodyuma etki etmez. Kimlere etki eder? Al sana zengin kralın Bez, papucu amfoter metallerine etki eder. Mesela amfoter metallerden bir tanesini alayım. Alüminyum. C şıkkında olduğu için. Sodyum hidroksitle tepkimeye sokuyorum. Bir tuz oluşacak. Hadi bu tuzu yazamadın ama konu anlatımının içerisinde şöyle bir cümle geçiyor bizde arkadaşlar. Tepkimeyi denkleştirdiğinde her zaman çıkan hidrojen gazının katsayısı metalin değerliğinin, ki buradaki metalin değerliği artı üçtür, yarısı kadardır. Yarısı kadardır. Yani bundan bir mol girdiğinde sevgili arkadaşlar bunun değerliğinin yarısı kadar çıkar. bir buçuk mol çıkar. Tamam. Bizde de zaten otuz üç virgül ne çıkmış? altı litre normal koşullarda. Bunu da yirmi iki virgül dört litreye böldüğümüzde karşımıza bir buçuk mol hidrojen gazı gelir. Birebir uyuştu mu? Uyuştu. O yüzden cevabımız C. Çinko olsaydı çinkonun yükü artı ikidir. Çıkan hidrojen gazı yarısı bir mol olur. O da yirmi iki virgül dört litre olur. Devam ediyorum. altıncı sorudayım arkadaşlar. altıncı soru kuantum sayılarıyla alakalı bir soru. Tamam mı? Pardon, beşinci soru kuantum sayılarıyla alakalı bir soru. Bu soruda baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum ve manyetik kuantum sayısı mümkün değildir diyor. üç olan bir şeyde açısal momentum kuantum sayımız sıfırdan başlar, n eksi bire kadar gelir, yani iki mümkündür. iki olan bir yerde eksi ikiden başlar, artı ikiye kadar gider, mümkündür. Mesela mümkün olmayan bir yere odaklanayım. Baş kuantum sayısı dört olsun. Açısal momentum kuantum sayısı sıfır, bir, iki ve üç olabilir. Hem bu sayede kısmen de tekrar etmek istiyorum. M L değerlerimiz sıfıra karşı sıfır, bire karşı eksi bir, sıfır, artı bir, ikiye karşı eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, e, üçe karşı eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki olabilir. Ama bak dikkat et, dördün içerisinde bir var ama birin içerisinde iki artı iki olma ihtimali var mı? Yok. O yüzden cevabın D şıkkıdır. Geldim sağ tarafa. Hangisinde S P hibritleşmesi yapan karbon atomu yoktur? Burada bunların açık yapılarını yazabilmen lazım. Mesela karbon atomu bulunur diyor. Mesela A şıkkını aldım. A şıkkında üç tane karbonumu yan yana yazdım. Bunlara birer tane hidrojen bağladım. Çünkü bu bir alken. E bakıyorum hepsi tekli bağ. O zaman buradaki bütün karbonlar S P üç hibritleşmesi yapmıştır. B şıkkında iki tane karbon var. Bunlara bağlı olan altı hidrojen var. E üç üç boy ederim. E bunların tamamı ne yapmıştır? S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Mesela C şıkkında iki tane karbonu yan yana koydum. E iki hidrojenim var. İki hidrojenin birini sola, birini sağa koyduysam karbon dört bağ yapmak ister. O zaman mecburen karbonların arasından dört bağ tamamlamak için, ki karbonların sağında bir, mesela sağdakine bakıyorum sağında bir, solunda üç tane var. dört oluyor. E bir tane üçlü bağ, bir tane tekli bağ var. Bir tane üçlü bağ, bir tane tekli bağın olduğu bir yerde her zaman S P hibritleşmesi yapan karbon atomlarımız vardır. Mesela D şıkkına gel. D şıkkında C H üçü bu şekilde açtım. Yani bunların her birinin ucuna birer tane hidrojen koydum. Sonra o C O O H kısmı var ya, üst kısma bir tane oksijen koydum. Sağ kısma da bir tane O H koydum. E buradaki karbon atomunda bir tane çiftli bağ var. Bir tane çiftli bağ varsa S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Diğer karbon atomumuz ise S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Etil alkolü de açacağım. Etil alkolde de arkadaşlar iki tane karbon var ve buna bağlı bir tane O H var. E burada da bütün karbon atomları tekli bağ yapmış. E bütün karbon atomları tekli bağ yaptığına göre arkadaşım hepsi ne yapar? S P üç hibritleşmesi yapar. O zaman burada tek S P yapan bizim için C şıkkıdır. Devam ediyorum. Bak bize elektrokimya ile alakalı bir soru sorulmuş. Ama metallerin aktifliklerinden aşınıp aşınmaması hakkında da sorular sorulmuş olabilir. Şimdi bir kere burada bakıyorum yükseltgenme eğilimlerini vermişler. Yükseltgenme eğilimi kimin daha büyük? Çinkonun daha büyük. Bu şu demek oluyor. Çinko kromdan daha aktiftir. Bunda hemfikiriz. Tamam. Bakıyorum birincisine. Çinko çubuğu kromun olduğu bir çözeltiye daldırılmış. O zaman burada şu çinko çubuğumuz daha aktif olduğu için aşınır. Ama ikincisinde krom daha aktif olmadığı için bir aşınma gerçekleşmez. Yani aktif metal pasifin içerisinde aşınır. Bu da neden aktif? Çünkü yükseltgenme eğilimi daha fazla. O zaman birinci kapta tepkime gerçekleşir, doğru. Birinci kaba odaklanalım şimdi. Birinci kapta çinkomuz sevgili arkadaşlar çinko artı ikiye yükseltgeniyor. Yani dışarıya iki elektron veriyor. Bize diyor ki sıfır virgül dört metal toplandığında diyor. Toplanan metal kim? Toplanan metal çözeltideki metaldir. Yani kromdur. Krom artı üçler üç mol elektron alarak kroma indirgenecek. E ne kadar metal toplansın diyor? sıfır virgül dört. E bire karşı üç mol elektronsa devreden geçen, yani el, alınan verilen elektron sayısı bir virgül iki mol oldu. Şimdi ben buraya bir virgül iki mol yazdığımda her ikiye karşı bir mol çinkoysa, yani yarısı kadarsa sıfır virgül altı mol çinko aşınır. Şimdi aşınan çinkonun madde miktarını biliyorum. O zaman ben derim ki sıfır virgül altı mol aşınmış. E, atom ağırlığı da kaç? altmış beş. Burada üç yüz altmış, bir üç yüz doksan gelir. Bir virgül kaydırdığımda otuz dokuz gram olur ve ikinci öncül de doğru oldu. Tamam mı? Bak çok net. İkinci kapta çözünür demiş bir kere. İkinci kapta herhangi bir çözünme gerçekleşmez. Büyük bir ihtimalle matematiğe döksek üçüncü öncül doğru olacaktı. Hani burada bir üçe de düşün diye verilmiş. Ama ikinci kapta herhangi bir şekilde bir aşınma gerçekleşmiyorsa değerleri hiç hesaplamaya gerek yok. Cevabımız da ne olur? C şıkkı olur. sekizinci sorudayız. X on altı atomu var. Bak canlar, böyle sorular karşımıza gelebilir. X on altı atomunun elektron dizilimini açıyoruz. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Kaç oldu şu an? on iki oldu. üç P dört. Tamam. Burada kesinlik sorulduğu için böyle sonunda P dört gibi, P beş gibi bir şeyler varsa buradan bir şüphe duy. S orbitalleri tam doludur. Evet bak bir S, iki S iki, üç S iki tam dolu. Bu yüzden buna tik attık. Bu kesinlikle tam doludur. Geldim ikinci öncüle. Şimdi bak P'de toplamda üç tane orbital var. Hund kuralına göre tek tek yerleştirdim. üç oldu. Birincisi P X olsun, ikincisi P Y olsun, üçüncüsü de P Z olsun. Bunların bu arada enerjileri de birbirine eşittir. Ama dördüncü elektronu kime koyacağım? Herhangi bir tanesine yerleştirebilirim. Herhangi bir tanesine yerleştireceğim için üç P X'te iki tane elektron olma gibi bir mecburiyet yoktur. Hani el alışkanlığı getirip şöyle kırmızıyla koyuyorum. Birinciye koyarsın diye bir şey beklemişler. Olmaz. E bakıyorum üç S iki, üç P altı, değerlik elektron sayısı altı, yani altı A grubu. Üçüncü periyot altı A grubu da benim için bir ametaldir. Bir ametal olduğu için de cevabımız ne olur? bir, üç, D şıkkı oldu. Değil mi? Geliyoruz dokuzuncu soruya. Şimdi bak dokuzuncu soruda hangilerinde ana ürün doğru verilmiştir? Şimdi yani kısacası bu tepkimelerin hangileri doğrudur diye bize sorulmuş, değil mi? Şimdi burada su katılacak. Nereye su katılacak sevgili arkadaşlar? Şu uç kısma katılacak. Yani birinci tepkimeye odaklan. Bak birinci tepkimede uç kısma gelecek bir tane su katılacak. Su hidrojence zengin olan yere hidrojenini gönderir Markovnikov'a göre. Diğeri de O H'ını gönderdi. Bak geldik. Ne oluşuyor? Dikkat et. Son kısma odaklanıyorum. Her zaman son kısımlar benim için önemli. Üçlü bağ kaça düştü? Teke. Şimdi burada C H vardı, oldu C H iki. Burada da ne var? Bir O H var. Değil mi sevgili arkadaşlar? Sonra burada bir e, enol yapısı vardır. Bir enol yapısı olduğu için hem elektron hem de atom hareket eder. Bunu şeyde görmüşüzdür. Alkinlere su katılmasında. Şimdi alkinlere su katılıyor. E buradaki hidrojen nereye gelecek? Şu kısma gelecek. Şuradaki çiftli bağ ise buraya gelecek. Hem elektron hareket ediyor hem atom hareket ediyor. Bunun ismini söyleyeyim. Tautomerleşme olarak görmüşüzdür. Ve sonuç olarak bak son kısımlara odaklanıyorum. Şurada çiftli bağ oksijen ve ne oldu? C H üç oldu. Bu yapı şu birinci tepkimedeki sağ taraftaki yapıyla uyuşmuyor. O yüzden bu olamaz. Değil mi? Hadi bunu da şöyle birazcık daha alalım. Şöyle bir tık daha kaydıralım. Yan yana olsun. Ben her zaman olayın gerçekleşeceği son kısma odaklanıyorum. Yani şu başlangıçtaki şu kısımlar beni ilgilendirmiyor. Bunlar aynı olmak zorunda zaten. Peki İkinci tepkimede arkadaşlar ketonun oksijenle yükseltgenmesi. Ketonlar yükseltgenemez ki. Şuradaki yapı benim için bir keton. Hani bu bir aldehit olsaydı yükseltgenebilirdi. Ha bu arada birinci tepkimede oluşan aldehit yapılmış ama oluşan yapı aldehit değil. Aşağıdaki bulduğumuza göre neyin olması lazımdı? Keton olması lazımdı. Çünkü alkinlere su katıldığında, asetilene su kattığında aldehit oluşur. Diğer bütün alkinlere su kattığında keton oluşur. Bizim için ayrıntı. Bunda her öncülde güzel ve bilgiler barındırmakta. Şimdi burada bir yükseltgenme var. Keton var. Keton yükseltgenemez. Yani keton yükseltgenip karboksilik asit oluşturamaz. Kim yükseltgenir? Mesela primer alkol yükseltgenir. Aldehiti oluşturur. Arkadaşlar aldehit de bir kere yükseltgendiğinde karboksilik asit oluşturur. Evet, gelen aldehit olsaydı ürünlerdeki karboksilik asit oluşabilirdi. Ama şu an böyle bir şey oluşamaz. Peki üçüncü tepkimede var. Üçüncü tepkimede indirgenme var. Girenlerde ne var? Girenlerde bir aldehit var. Hatta ne var? Benzaldehit var. Benzaldehiti sen bir kere indirgediğinde ne oluşur? Benzil alkol oluşur. Çünkü aldehitler yükseltgenebildiği gibi tam tersi bu okları çift taraflı yönde de çekebiliriz. İndirgenebilirler. Ve ne oluştu? Benzil alkol oluştu. O zaman üçüncü öncül benim için doğrudur. Cevabımız da yalnız üç A şıkkı olur. Geldim on numaralı soruya. on numaralı soruda bize Dalton kısmi basınçlarla alakalı soru sormuş. Dalton kısmi basınçlara bakacağız. C H dört ve X. Şimdi bunun kırk santimetre civasını kim yapmış? C H dört. O zaman geri kalan yetmiş altıya tamamlanması gereken otuz altının da X olması gerekir. Çünkü yapılan toplam basınç sevgili arkadaşlar iki gazın yaptığı basınçların toplamıdır. Yani P C H dört artı P X gazının yaptığı basınç yetmiş altı santimetre civadır. C H dörde kırk ise X'e de kaç kalır? otuz altı santimetre civa kaldı. C H dördün molekül ağırlığını bul. Niye? Mol sayılarıyla doğru orantılı bir şekilde basınç yaparlar. Kaç gelir? Karbon on iki, hidrojenlerden de dört geldi, on altı. E bize de on altı gram verilmiş kabın içerisinde. O zaman on altıyı on altıya böldüm, bir mol. Dikkat et, elinde ne var? bir mol C H dört var. Ve bir mol C H dördün yaptığı basınç kırk santimetre civaymış. O zaman otuz altı santimetre civanın yapmış olduğu, ki otuz altı santimetre civayı yapan kim burada? X gazı. Mol sayısı nedir? Bak içler dışlar yapıyoruz. Hatta içler dışlarımızı direkt bunun üzerine yapalım. otuz altı çarpı bir bölü kırk. dört ile sadeleştirdiğimizde x değerimiz kaç gelir buradan? sıfır virgül dokuz mol geldi. E, X'in mol sayısını biliyorum. X'in madde miktarını biliyorum. Molekül ağırlığını bulmak istiyorum. sıfır virgül dokuz mol maddem. Kabın içerisindeki bir yirmi yedi gramsa bu bileşiğin yani X'in molekül ağırlığı nedir?
Yani ne diyor bana? Bir virgül kaydır dokuza böl. iki yüz yetmiş bölü dokuzdan kaç gelir? otuz gram bölü mol. Peki şıkların hangisinde otuz vardır? B şıkkında. Karbon on dört, oksijen on altı. Topladığımızda kaç gelir? otuz. Yani cevabımız da ne olur sevgili arkadaşlar? B şıkkı olur. Geldim. Hangisinin yapı izomeri yok vardır diyor. Bak, yapı izomeri vardır diyorsa o zaman biz ilk üyelerimize, örneğin aldehitin ilk üyesini, örneğin ketonun ilk üyesini, bunlara bir takılalım. Yani her zaman her bir organik bileşiğin ilk üyesine takıl. Metan. Yani olmama ihtimali yüksek. O yüzden C iki H altı. Etilen C iki H dört. Asetilen C iki H iki. Bununla karıştırma. Asetilen C iki H iki. Bir de bütan var. C dört H on. Yapı izomeri neydi? Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. Ya ben A şıkkındaki, B şıkkındaki, C şıkkındaki ve D şıkkındaki bir ve iki karbonlu yapıları farklı şekilde sıralayamıyorum. Ama dört karbonlu olan yapımı ben dümdüz bir şekilde yazarak normal bütan diyebildiğimiz gibi ne de diyebiliyorum? C H üç, bak ikinci karbondan bir kere dallandırıp bunu arkadaşlar izobütan şeklinde de yazabiliyorum. Yani basit bir soru gibi düşündürüyor olabilir ama bence gerçekten güzel ve eleyici bir soru olur bu. Cevabımız da E şıkkı oldu. Sağ taraftayım. Elektrokimya ve seri bağlı bir kap. Bu tarz seri bağlı bir kapta arkadaşlar magnezyum ve X elementlerine dikkat ediyorum ben. Magnezyumun yükü artı iki. X'in yükü de artı üç. Şimdi bunlar seri bağlıymış ve elektroliz ediliyormuş. Magnezyum iki elektron alarak magnezyuma indirgenir. X ise dışarıdan üç elektron alarak X'e indirgenir. Magnezyumdan on altı gram indirgenmiş. O zaman magnezyumdan kaç mol oluşmuş? Buna odaklanıyorum. on altı bölü yirmi dört. Molekül ağırlığını sorunun altında vermiş. M bölü M A. M A. sekize böldüm iki bölü üç. Hakikaten iki bölü üç geldi. iki bölü üç mol oluştu. Şimdi iki bölü üç mol on altı gram magnezyum toplandığı için her ikiye karşı bir magnezyum oluşuyor. Oluşan magnezyum şu an iki bölü üç mol değil mi? Oluşan magnezyum iki bölü üç mol ise tepkimeden geçen elektronun mol sayısı nedir? Tepkimeden geçen elektronun mol sayısını işte buradan yola çıkarak bulabiliriz. Yani iki mol elektrona karşı bir mol magnezyum oluşuyorsa buradan da dört bölü üç mol devreden ne geçmiştir? Elektron geçmiştir. Şimdi devreden geçen elektronun mol sayısını biliyoruz ya. Onu al getir buraya yaz. dört bölü üç mol elektron. Her üç mol elektrona bir mol X toplanıyor. dört bölü üç mole karşı ne kadar toplanır? dört bölü üç Bölü üç. Buradan üçler birbirini götürdü. dört mol X toplanmış olur. dört mol X toplanmış olur. Çok net bir şekilde. Burada e, bu arada burada dört bölü üç olmaz. Hemen orayı düzeltelim sevgili arkadaşlar. Bak hemen düzeltelim. Şuradaki işlemimizi düzeltiyoruz. iki ile iki bölü üçü çarpıyorum. bire bölüyorum. Evet dört bölü üç gelir. O zaman buradan devreden geçen dört bölü üç mol elektron vardır. Ben dört bölü üç mol elektronu buraya koydum. dört bölü üç bölü üç. Birinciyi aynen aldım. İkinciyi ters çevirdim. Ve çarptım. Yani toplanan X de kaç olur? dört bölü dokuz mol. dört bölü dokuz mol toplandı. Yani buna yapabileceğimiz bir şey yok. O zaman geldim mol sayısına dört bölü dokuz yazdım. M değerini soruda otuz altı vermiş. Bölü M A. Arkadaşlar buradaki dört ile otuz altıyı sadeleştirdiğimde karşıma kaç gelir? dokuz geldi. E dokuz kere dokuzdan da molekül ağırlığı kaç gelir? seksen bir gram bölü mol. Bir an ben orada dört bölü dokuzu çıkartamayınca işlemin yanlış gittiğini hissettim. Çünkü magnezyumun yükü iki iken X'in yükü üç ise X'in yükü daha fazlaysa toplanan maddenin mol sayısının magnezyumun mol sayısından az olması gerekirdi. Yani iki bölü üçten az olması gerekiyordu. Az önceki işlemde fazla çıktığı için hemen şüphelendik. Bir daha işleme tekrar baktık. Devam ediyorum. Son sorudayız. Güzel bir soru. Bu sefer ne yapacağız? Alkinlere, alkenlere su katacağız. Ama burada katsayı benim için önemli. Her bir mol alkene bir mol su katıldığında bir mol sekonder alkol oluşmuş. Buradaki R bizim için bir hidrojen değilse sekonder alkol oluştu. Ama ben alkolün formülünü bilmiyorum ama buradaki neyin formülünü biliyorum? Suyun formülünü biliyorum. Suyun formülünü biliyorsam yedi virgül ikiyi kullanırım. Yani yedi virgül iki gram su bölü molekül ağırlığı hidrojenden iki, oksijenden on altı, toplamı on sekiz kaç geldi? sıfır virgül dört mol geldi. Her bir mol suya karşı bir mol alkol oluşuyorsa oluşan alkolün mol sayısının da birebir olduğundan sıfır virgül dört mol olduğunu bilirsin. Burada alkenlere su katıldığında birebir katsayılarını hatırlaman gerekir. Tamam mı? E, alkolün mol sayısını biliyorum N. Madde miktarını soruda vermiş. Bölü M A. Arkadaşlar sıfır virgül dört eşittir. M yirmi dokuz virgül altıymış soruda verilmiş. Bölü alkolün molekül ağırlığı. Buradan alkolün molekül ağırlığı iki yüz doksan altı bölü dört. iki yüz doksan altı bölü dört. Yani üç yüz olsaydı yetmiş beş olurdu. Bir eksiği kaç olur? yetmiş dört gram bölü mol olur. Yani alkolün molekül ağırlığı yetmiş dört olması lazım.
Peki şıklardan hangisinde yetmiş dört var? Buna odaklanalım. Değil mi? Dersen ufak bir hata olur. Değil mi? Bize çünkü alkenin neyini? Molekül formülünü sormuş. Ben alkolün C N H iki N artı iki O'dan yola çıkarak yetmiş eşitlemem lazım. Mesela burada genel formülü hatırlayamıyorsan bir etil alkolü yaz. Sonra topla C iki H altı O. Bakıyorsun evet iki katının iki fazlası. O zaman genel formülün doğru. Hani ilk üyelerden bir şeyleri çıkartmaya çalış. Karbondan on iki N gelir. Artı hidrojenden iki N artı iki gelir. Artı oksijenden on altı gelir. Topladın yetmiş dört. on dört N. yetmiş dördün karşısına şuradaki on sekizi attık. Bunu yirmi gibi düşün. Ne olur? elli altı. on sekizi attık ve çıkardık. N buradan kaç geldi? dört. O zaman senin yapında kaç karbonlu olması lazım? dört karbonlu olması lazım. E dört karbonlu bir alkol olması gerekiyorsa dört karbonlu da bir alken olması gerekir. Hani şıklarda şöyle bir şey olsaydı C dört H on olsaydı bu bir alken olmadığı için bunu da alamazdık. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Güzel bir soru. Bence sağlıklı bir soru. Ee, ne diyoruz arkadaşlar? A Y T Kimya Denemesi ikinci videoyu da tamamladıysak o zaman bir sonraki denemede bir sonraki, burada T Y T'leri de çözmenizi tavsiye ederim diyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Destek olmayı, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve uçak yapıp dışarıya doğru atmayı unutmayın. Üzerine yazın ve atın arkadaşlar. Birilerine denk gelir. Yani bunlar işin esprisi tabii ki de. Amacım size bir şeyleri anlatabilmek. Tanıyan öğrenciler zaten hmm, biliyordur. Yeni, yeni tanıştığımız arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.